Şimdi Sanayi Bilim ve Teknoloji Bakanımız Sayın Fikri Işık'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Değerli divan, çok değerli il başkanım, milletvekili arkadaşım, değerli bakan yardımcım, yirmi iki yirmi üçüncü dönem çok değerli milletvekili arkadaşım, protokolümüzün çok değerli üyeleri, teşkilatımızın her kademesinde görev yapan çok değerli yol arkadaşlarım, partimizin her zaman gücüne güç katan çok kıymetli hanımefendiler, sevgili gençler. Böyle güzel, nezih, coşkulu, heyecanlı bir topluluğa hitap etmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi en içten sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Doğrusu il başkanlığı yapmış, teşkilat başkan yardımcılığı yapmış bir kardeşiniz olarak coşkunuzu, heyecanınızı gerçekten tebrik ediyorum. Yani bir ilçe kongresinde bu kadar güzel katılım, bu kadar güzel bir organizasyon ve bu kadar büyük bir coşku alkışlanacak bir coşkudur. Ben ilçe başkanımı bu kadar güzel bir organizasyondan dolayı da özellikle tebrik ediyorum. Tabii ki bu bir takım çalışması. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Başkanımın da birlikte çalıştığı ekibini ayrıca kutluyorum. Eminim ki bu kongrenin, bu salonun hazırlanması için gençlerimiz gece sabaha kadar çalıştılar. Kadınlarımız estetiğine mutlaka müdahale etti, katkı sağladılar. Gençlerimizi ve kadınlarımızı da özellikle tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, beşinci olağan ilçe kongremizi yapıyoruz. Kongreler partiler için çok önemli dönemeçlerdir. Eğer güçlü bir kongre yapıyorsanız, birlik ve beraberliğiniz varsa, dayanışmanız, birlikte mücadele ruhunuz eğer zindeyse korkacak hiçbir şey yok. Bakın buraya yazın. Siz bu heyecanla, bu aşkla, bu ruhla devam edin. iki bin on beşte Uzunköprü'de AK Parti birinci partidir. iki bin on dokuzda belediye AK Partilidir.
Ama bu heyecanınızı kaybetmeyeceksiniz. Armudun sapıydı, üzümün çöpüydü deyip birbirinize küsüp darılmayacaksınız. Bana selam verdiydi, yan baktıydı, şöyle yaptıydı, çocuğumu işe koyarken şey yapmadıydı demeyeceksiniz. Daha güzel bir Uzunköprü için, daha güzel bir Türkiye için, hatta daha güzel bir dünya için el birliğiyle, gönül birliğiyle çalışmaya devam edin. Ben inanıyorum iki bin on dokuz, sadece iki bin on beş değil, iki bin on dokuzda sizin zaferinizle sonuçlanacak. Burada hiç tereddüt taşımıyorum. Çünkü Uzunköprü adı üzerinde bir medeniyet şehri. Uzunköprü eli nasırlı insanların şehri. Çeltik'in adeta başkenti. Böyle bir şehirde emeğe saygı vardır. Emeğe saygı olduğu için de bu kadar iddialı konuşabiliyorum. O açıdan ben kongremizin hayırlı olmasını diliyorum. Bugün zannediyorum görevine devam ediyor. Başka liste var mı şu ana kadar? Tek liste gidiyor. Başkanın konuşmasını da dinledim. Bu salondaki heyecanı da görünce başkanı da özellikle tebrik ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin. İlçe başkanımızla birlikte bugün görevi alacak değerli ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Bugüne kadar, bugüne kadar Uzunköprü ilçemizde partimize hizmet vermiş bütün teşkilat mensuplarımıza da teşekkür ediyorum. Bugün aramızda olmayan, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş bütün yol arkadaşlarımıza da Rabbimden rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Değerli arkadaşlarım, bu kongreler, bu teşkilat çalışmaları, inanın bunların hiçbiri boşa değil. Teşkilatlar partilerin adeta en temel gücüdür. Güçlü teşkilatlara sahip olan partiler çok sağlam gemilere benzer. Hangi fırtına olursa olsun, hangi rüzgar olursa olsun, ne kadar büyük dalga olursa olsun o gemileri batıramaz. Ama teşkilatı olmayan partiler de ne kadar büyük olursa olsun rüzgarın önündeki yaprak gibi olur.
Bakın, Türk siyasi hayatında öyle partiler gördük ki <clears throat> bir ara hatırlayın bir D S P'yi. bin dokuz yüz doksan dokuzda yüzde yirmi iki nokta üçle geldi. Ama üç buçuk yıl sonra yüzde bir buçuğa düştü. Neden? Teşkilatı yok. Yukarıda yanlış mı yapıyorlar, doğru mu yapıyorlar, vatandaşın tasvip edeceği işler mi yapıyorlar, yapmıyorlar mı? Bunu kimse bilmiyor. Sadece Rahşan Hanım biliyordu, hatırlayın. Değil mi? Ama şimdi AK Parti'de biz bir yanlış yapsak hemen teşkilatımız bakın şurada hata yapıyorsunuz diye teşkilatımız bizi ne yapıyor? Uyarıyor. Aynı zamanda bizim yaptığımız icraatları da teşkilatlarımız sizler halka anlatıyorsunuz. Yani bizim AK Parti teşkilatları halkın gözü kulağıdır. Partimizin de iktidarımızın da ağzı dilidir. Vatandaşın ne düşündüğünü bize aktarmak, bizim yaptıklarımızı da vatandaşa anlatmak. Onun için on iki yıldır iktidardayız. AK Parti'nin neden her seçimi artan bir oyla kazandığını görmek isteyenler Uzunköprü'nün bugünkü kongresine baksınlar. Bu dinamizm, bu heyecan, bu aşk, bu sevda oldukça Allah'ın izniyle nice on iki yıllar AK Parti iktidarda milletine hizmet etmeye devam edecek. Buna hiç tereddütsüz, şeksiz, şüphesiz inanıyorum. Neden? Değerli arkadaşlar, bu millet hiçbir yanlışı affetmez. Unutmayın. Birileri milleti küçümsese de, birileri milleti hakir görmeye kalksa da bugüne kadar bu millet hiçbir yanlışı affetmedi. Bakın, demokratik hayata geçtiğimiz günden beri kim yanlış yaptıysa vatandaş sandıkta bedelini ödedi. Ama bu millet aynı zamanda kendi seçtiği insanlara, operasyon yapanlara da hiçbir zaman müsaade etmedi. Onları da affetmedi. Menderes'i merhum astılar ama bugün Menderes'in adı yaşıyor. Asılanlar hala bu milletin gönlünde yer tutamadı. Aksine hala iyi gözle görülmüyor, hala iyi duygularla anılmıyor. Merhum Özal'ı bu millet unutmadı. Yaptığı iyilikleri hala ne yapıyoruz? Anıyoruz. Merhum Erbakan'ın yaptığı hizmetleri unutmuyoruz. Merhum Türkeş'i unutmuyoruz. Milletine hizmet eden herkese bu millet gönlünde yer açmayı biliyor.
Onun için bu kadar büyük operasyonlara rağmen milletimiz AK Parti'ye ve AK Parti'nin kurucu genel başkanına, liderine Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmaya devam ediyor. Biz partimizi kurarken dedik ki bizim ülkemiz için sevdamız var. Bu ülke, iki bin iki Türkiye'sini hatırlayın. Bu ülkenin bulunduğu yer bu millete layık bir yer değildir. Nasıl bir ülkeydi? Maalesef I M F'nin talimatı olmadan iş yapamayan bir ülkeydi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi bin dokuz yüz doksan dokuzda D S P M H P ANAP hükümeti kuruldu. Hatırlayın. Dolar o şey, e, petrol on yedi dolar. on yedi dolar. Şu andaki gibi yetmiş dolar değil veya bir dönem yüz kırk yedi dolara çıkmıştı AK Parti iktidarı döneminde. Ne yaptılar? Ülkeyi iki senede krize soktular. Ülkeyi hızlı bir şekilde duvara çarptırdılar ve ekonomi iki bin bir kriziyle adeta iflas etti. Yaptıkları ilk iş hemen gittiler I M F'nin kapısını çaldılar. Bize para ver. Niye? Pazartesi günü emeklinin, memurun, işçinin maaşını ödeyemeyeceğiz. I M F dedi ki tamam size para veririz. Türkiye önemli bir ülke. Siz beceriksiz olsanız da Türkiye önemli bir ülke. Size para veririz ama e siz bugüne kaldı, kadar aldığınız hiçbir parayı ne zamanında ödediniz ne de taahhüdünü yerine getirdiniz. Ne yapacağız peki? Tamam para vereceğiz ama iki şartımız var. Bir, ne dediğimizi yapacak, her dediğimizi yapacaksınız. Tamam dediler, yapacağız. Buna da güvenmiyoruz dediler. Sizin başınıza bir derviş vereceğiz. O ne derse onu yapacaksınız. Verdiler mi başımıza bir derviş? Kimi verdiler? Kemal Derviş'i verdiler. Ve Kemal Derviş'in dediği kanundu biliyorsunuz. Başbakan ne demiş çok önemli değildi. Yeni gelin gibi başbakanın yanında duran Sayın Bahçeli'nin ne dediği hiç önemli değildi. Veya Mesut Yılmaz'ın başbakan yardımcısı olarak söylediği hiç önemli değildi. Kim söz hakkı, söz sahibiydi? Kemal Derviş. Niye? I M F onu görevlendirmişti. Hatta onu bırakın, bir dönem memleketteki en meşhur adam Kotorelli'ydi. Bu Kotorelli dediğiniz sinema artisti falan değildi ha. Böyle futbol yıldızı da değildi. Kimdi? I M F'nin sıradan bir memuruydu. Sıradan. I M F'de kariyeri olan bir adam da değil.
Değerli arkadaşlar, şu anda soruyorum size. Şimdi AK Parti ülkeyi kötü yönetti diyenlere şu soruyu sorun. O gün Türkiye'de Kotorelli'nin adını bilmeyen yokken, bırakın şimdi Kotorelli'yi veya I M F'nin memurunu, İ M F başkanının adını şu salonda bilen var mı?
Ben bilirim abi. Aslı'dan Demir.
<laughs>
Aslı Demir bilirim ben abi.
Niye bilmiyorsunuz arkadaşlar? Yani İ M F başkanının adı bilinmez mi?
Unuttuk onu Sayın Bakanım, unuttuk.
Gerek yok ki.
Gerek yok.
Var mı gerek? Yok ki. Ha, ne oldu? İ M F'ye borcumuzu ödedik mi? Ödedik. İ M F'den şu anda bir kuruş borç alıyor muyuz? Almıyoruz. Hatta ne dedik? Ya dünyada kriz çıktı. Para lazım olursa bir beş milyar dolar biz size kredi veririz dedik. Türkiye nereden nereye geldi? Nasıl geldi? Nasıl geldi değerli arkadaşlar? İşte AK Parti iktidarıyla geldi. Ama AK Parti on iki yıldır nasıl iktidarda? İşte sizin gibi güçlü teşkilatlar sayesinde iktidarda. Teşkilatçılığı önemseyin. Görevinizi önemseyin. Sizin göreviniz, sizin teşkilatçılığınız olmazsa AK Parti iktidarda güçlü ve sağlam duramaz. Hani adamın birisine tokat atıyorlarmış, adam da ah sırtım diye bağırıyormuş. Bir tanesi dayanamamış, sormuş, demiş ki ya sana yüzüne vuruyorlar, sen sırtım arkam diye ağlıyorsun, feryat ediyorsun. Ya benim arkam sağlam olsaydı benim yüzüme kimse tokat atamazdı. Bizim arkamız sağlam, sizler varsınız. Şimdi Allah'ın izniyle yeni Türkiye, yeni güç, hedef iki bin yirmi üç. Türkiye inşallah Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılında Uzunköprü'yü bize vatan kılan, Edirne'yi bize vatan kılan, bu toprakların her bir karışını bize vatan kılan ecdada layık olmak için, Cumhuriyetimizi dünyanın en güçlü on ülkesinden biri yapmak için yeni bir sıçrama yapacağız. Bunun için de en önemli sıçrama noktamız Türkiye'de bilim, sanayi ve teknoloji. Artık Türkiye bilime daha fazla yatırım yapan, teknolojiye daha fazla yatırım yapan, daha çok üreten, yerli üreten, çevreye saygılı üretim yapan ve yenilikçi üretim yapan bir ülke noktasına hızla ilerliyor.
Zamanınızı çok almak istemiyorum. Biliyorum ki biraz sonra oy kullanmaya geçeceksiniz. Ben de Keşan'da bir başka programa geçeceğim. Ama değerli arkadaşlarım, iki konunun altını çizeyim. Bir, Çakmak Barajı. Başkanım zaten Çakmak Barajı büyük bir hızla ilerliyor. Ama ben Ankara'ya döner dönmez hemen Orman ve Su İşleri Bakanımızla ben de görecek, görüşeceğim. Zaten Sağlık Bakanımız Edirne'nin bütün sorunlarını çok yakinen takip ediyor. Kendisiyle de Uzunköprü Kongresi'nde bu bir daha dile geldi diye söylerim. Mehmet Bey bugün Yunanistan'da biliyorsunuz. Bana söyledi, Fikri Bey dedi, ben kongreye gidemiyorum. Özellikle Uzunköprü Kongresi'ne katılmanı ve benim de selamımı iletmeni istiyorum dedi. Mehmet Bey'le de bizim çok özel bir hukukumuz var. Başkanım derim, benim başkanlığımı da yaptı. Başkanım baş, baş üstüne dedim ve kongreye geldim. Mehmet Müezzinoğlu Bakanımızın da özellikle selamlarını sizlere iletiyorum. Şimdi bu noktada Çakmak Barajı bugüne kadar hemen hemen bütün iktidarların vaat ettiği ama hiçbirisinin yapamadığı bir barajdı. Hayaldi, gerçek oluyor. Bir başka hayal daha vardı. Şu Ergene'nin kirliliği, değil mi? Ergene kirleniyor, bedelini Uzunköprü ödüyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde Trakya'ya verdiği sözün gereği olarak Ergene Havzası'nın temizlenmesiyle ilgili büyük bir proje başladı. Benim de sorumluluğum altında bir kere organize sanayi bölgelerinde şu anda beş tane büyük arıtma tesisi yapıyoruz. Bundan sonra sanayiden bir tek gram kirli su ve atık çıkmayacak. Bir. Arkadaşlar, bunlar bizden önceki bütün hükümetlerin verdiği sözlerdi. Hiçbirisi hayata geçmemişti. İki, Ergene'deki bütün bu arıtma tesislerinden çıkan arıtılmış sular da Ergene'ye bırakılmayacak. Onlar da kolektörle toplanacak, derin deşarja Marmara'nın derinliğine bırakılacak. Artık Ergene'de Allah'ın izniyle kirlilik olmayacak. Sizin çeltiğinize zarar veren, ürününüze zarar veren kirlilik tamamen ortadan kalkacak. Ve buna yaklaşık, bu iş için yaklaşık sadece bizim bakanlığımızın sorumluluğunda neredeyse bir milyar, yani eski parayla bir katrilyona yakın para harcıyoruz. Şimdi birileri yolsuzluk, yolsuzluk deyip duruyor.
Edirne'den geldik biraz önce. Sizler her gün gidip geliyorsunuzdur. Nasıl yol? Duble. Şimdi ben size soruyorum değerli arkadaşlar. Yolla yolsuzluk bir arada olmaz. Eğer, eğer yol yapıyorsanız demek ki yolsuzluk yok ki yola kaynak buluyorsunuz. Eğer yolsuzluk varsa o zaman yola kaynak bulamazsınız. Türkiye hem yol yapıyor hem baraj yapıyor. Bakın sadece Uzunköprü için, Edirne için bile konuşmuyoruz. Hem barajı yapıyor, hem yolu yapıyor, hem altyapıyı yapıyor, hem de I M F'ye borcunu ödüyor, devletin borcunu azaltıyor. Yolsuzluk olan bir ülkede bunlar yapılabilir mi?
Bıktık bakanım, yalandan dolandan bıktık.
Biz de onlardan bıktık ama ne yapalım işte.
yedi yüz elli seneden beri sefte bir köprü yap.
Evet.
Yine bakan yok.
Şimdi, şimdi, şimdi sevgili Uzunköprülüler, değerli yol arkadaşlarım, bakın.
Otoyollar, arabasını gidecek yol yapıldı.
Size kim ne derse desin. Eğer bir ülkede bu kadar büyük yatırım yapılıyorsa, ha adi hırsızlıklar varsa, bakın bireysel olarak yanlış yapanı kesinlikle affetmeyiz. Her kim tüyü bitmemiş yetimin malına el uzatırsa o eli kırarız. O el kırılmalıdır ve kırarız. Ama hiç kimsenin de hükümete darbe yapmak için haysiyet cellatlığına da girmesine müsaade etmeyiz. Bu iki şey bizim için önemli. AK Parti'nin teşkilatında görev olan değerli yol arkadaşlarım, bugüne kadar sizin boynunuzu bükecek, başınızı önünüze eğdireceğiniz hiçbir iş yapmadık. Bundan sonra da yapmayacağız. Şimdi bir saray muhabbeti tutturmuşlar. Biraz önce Edirne'de söyledim. Ya bu var ya, bu zihniyet, bu zihniyet hiç değişmiyor. Mimar Sinan dönemi. Meşhur Edirne Selimiye Camii yapılıyor. Şimdi bu Kılıçdaroğlu o dönemde yaşasaydı söyleyeceği cümle şuydu. Ya kardeşim bu kadar büyük camiye ne gerek var? Kaç kişi bunun içinde namaz kılacak? Bu kadar taşa yazık günah değil mi? Der miydi? Ya bu kadar uzun köprüye ne gerek var? Değil mi? Bu kadar uzun köprü yapmaya gerek yok. Ne yapın? Birkaç tane taşı dizin geçin. Böyle derdi, doğru mu? Ama bugün buranın ismi ne? Uzun Köprü. Edirne dendiği zaman akla ilk gelen eser ne? Selimiye. Ha o dönemde de Kılıçdaroğulları eksik olmamış. Bunu bilesiniz.
Padişaha gammazlamışlar. Demişler ki efendim o kadar büyük bir kubbe yapıyor ki bu kubbe bugün çöker bir gün, orada altında namaz kılan müminler ölür. Çekememezlik tarihin her devrinde var. Her devrinde var. Padişah o kadar şey yapmışlar ki, fazla gidip gelmişler ki padişah çağırmış Mimar Sinan'ı. Demiş ki ya paşa, derler ki kubbeyi çok büyük yapıyormuşsun, Allah korusun çöker ve orada müminler altında kalır. Tabi Mimar Sinan dünya tarihinin en büyük mimarlarından biri. Yaptığı işin hesabını çok iyi yapan biri. Ama çok veciz bir cevap vermiş. Demiş ki padişahım, hünkârım hiç merak etmeyin. O kubbe kıyamete kadar onun altında dua eden müminlerin duaları sayesinde ayakta kalacak. Onun için bu yok saraydır, şudur, budur, bunlara hiç itibar etmeyin. Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarı hepimiz için önemlidir. Bakın daha iki ziyaretçi geldi. Papa geldi ve Sayın Putin geldi, değil mi? Yani bunlara kalsa Kaddafi'nin çadırı gibi bir yerde ağırlamak lazım. Biz bu milletin itibarını korumak durumundayız. Bu milletin itibarını, devletimizin itibarını artırmak durumundayız. Bunun için yaptığımız harcamaları hiçbir şekilde israf olarak görmeyiz. Ama tabii onların görmediği başka bir şey var. Diyorlar ki Tayyip Erdoğan kendine saray yaptı. Bunun anlamı şu. Biz siddin sene iktidar göremeyiz. Siddin senede AK Parti iktidarda olur. Dolayısıyla bu saray onların olur. Ama işin doğrusu, işin doğrusu ben sizin bu heyecanınızı görünce, bu ülke ve şehir aşkınızı görünce gerçekten C H P bazı lokal başarılar elde etse de bu ülkede hakikaten siddin demek eski tabirde altmış demek. altmış sene daha iktidar olamayacak. İnşallah bizler altmış sene daha en az bu ülkeye hizmet etmenin gururunu, mutluluğunu ve onurunu yaşayacağız. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Kongremizin hayırlı olmasını diliyorum. Görev alacak arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum. Görev yapan arkadaşlarıma şimdiden tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize en içten sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.